Herkese merhaba. Hayatımız boyunca çuvalladım hissi yaşadığımız nice zaman olmuştur. Evdeki hesabın çarşıya uymadığı zamanlar. Ayrılıklar, kayıplar, iflaslar, hayal kırıklıkları yani. Böyle zamanlarda genellikle kalıp tepkiler veririz. En sık gözlemlediğimiz kalıplardan bir tanesi de güçlü görünmek olabilir. Mesela ağlamak isterken ağlamamak gibi ya da canımız yanarken acımadı ki deyip geçmek gibi. Güçlülük gerçekten bu duyguları bastırmaktan mı geçer yoksa bu duyguları yaşama cesaretinden mi? Cesaretinden diyorum çünkü bizim coğrafyamız için bu bir cesaret meselesi. Çocukluğumuzdan beri duygular üzerine o kadar çok denetim yaşadık ki. Ağlama, korkma, erkek adam ağlamaz, çocuk gibi ağlıyorsun. Bunları duymaktan yetişkinlikte de korkar hale geldik. Ve dolayısıyla neredeyse şu anda bile bu duyguları yaşamak bizim için bir utanç meselesi. Hal böyle olunca kendimizi bastıra bastıra içimizde tahammülsüzlüğü besledik. Öfkeyi besledik, kırılganlığı besledik. Bu sefer bu duyguları yaşamamak adına dış dünyayla aramıza koca koca duvarlar ördük. Sonra bu duvarların ardında yalnızlaştık. Bu sefer de sesimiz duyulmuyor diye hayata küskünlüğü besledik. Oysa en başından tüm zorlayıcı durumların hepimiz için doğal olduğunu, zorlayıcı durumlarda yaşadığımız zorlayıcı duyguların olağanlığını, başarıların, kazançların, öncesinde kayıpların ya da hataların olabileceğini kabul etmek, bu duyguları olduğunca, içimizden geldiğince yaşamayı seçmek, hepimizin bu duvarları tekrar yıkmasına ve ilişkisel kalarak kendi dünyamızda daha barışık bir halde yaşamamızı sağlayacaktır. Bu asıl güçlülüğe hizmet edecek olandır. Tüm duyguların doya doya yaşanabildiği günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.